Ahana, eğer Riddhima'ya bir ders vermek istiyorsan, bugün çok iyi bir fırsat. Ahana, bugün benim dediklerimi yapacaksın Ahana. Yoksa karışmam. Sahip olmak istediğin evden atılman inan bana an meselesi.
Bu özel bayramda herkesin uçurtma uçurması bir gelenektir.
Bekle Riddhima. Bir bayramda ya da etkinlikte yarışma yoksa eğlence de yoktur. Peki neden yapmıyoruz? Hadi takımları kuralım.
Harika, bunu sevdim. İlginç birisin Ahana.
Katılıyorum.
Eğer bir yarışma yapılacaksa bu yarışma seninle benim aramda olmalı. Uçurtma ipi kopan kişinin bu evle olan ilişkisi de kopacak Riddhima. Yani yenilen kişi bu evi hemen terk edecek.
Bugün bayram Ahana. Bayramlar düşmanlık etmek için değil, kutlamak içindir.
Hadi ama Riddhima, neden kaybetmekten korktuğunu söylemiyorsun bize? Ne oldu? Kendine olan güvenini kaybetmiş gibisin.
Hayır İşani. Kendime olan güvenim yerinde duruyor. Tanrı'ya gönülden inanıyorum.
Öyle mi? Tanrı seni her zaman desteklediği konusunda o kadar samimiysen neden korktun? Sana meydan okundu Riddhima.
Tamam o zaman. Yarışalım. Angre, bana yardım eder misin? Teşekkür ederim. Olamaz.
Yaşasın, başardım. <laughs> Riddhima, bu yarışı ben kazandım değil mi? Yarışma şartlarına göre bu evden gitmen gerekiyor. Hem de hemen.
Bu sefer onun evden gitmesi kaçınılmaz gibi.
Bir evlilikte güven olmadığında aradaki bağ ipten daha zayıf hale gelir ve hiç zorlanmadan kopabilir. İp zaten kesikti. Her durumda kaybedecektim. Bahsi kaybettiğime göre gitmeliyim. Senin evinden ve hayatından. Gerçekten konuşmayacak mısın? Bu çocukça meydan okuma aşkımızın ve evliliğimizin geleceğine karar verecek, öyle mi? Gururundan sağır ve kör olmuşsun Vansh. Ne doğruyu görebiliyorsun ne de yanlışı anlayabiliyorsun. Ama kalbinde neler olduğunu benden başka kimse bilemez. Beni durdurmayacaksın çünkü eğer bunu yaparsan egon zarar görür. Durdurmak istiyorsun ama yapmayacaksın. Çünkü benden intikam almak istiyorsun. Eğer durdurursan intikamın yarım kalır. Ama benden intikam alırken kendi kalbinde yara açıyor olma sakın. Her zaman savaştım. Senin için, evim için, bu aile için. Kendimi hep iyi olacak diye kandırdım Vansh. Geleceğimiz hep güzel olacaktı. Ama hayır. Kalbinde o kadar çok nefret var ki aşkımız ölüyor. Ailenle gurur duyuyorsun değil mi Vansh? Ama gerçek şu ki sen ve ailen beni hiç hak etmiyorsunuz. Ama bugün bu yenilgi ya da bu çocukça meydan okuma yüzünden değil. Kendime olan saygım yüzünden seni, evini ve aileni sonsuza kadar terk edip hayatından çıkıyorum. Sana bir şey daha söylemek istiyorum. Böyle büyük bir ev inşa ettin Vansh. Ama keşke, keşke kalbini ve düşünceni de büyütebilseydin. Yani Bay Vansh Rai Singhania.
Bu büyük evinizden, ailenizden ve de sizden artık gidiyorum. Hayatın boyunca bunlara iyi bak ve koru. Çünkü bugün Riddhima senin hayatından dönmemek üzere gidiyor. Bir şey daha Vansh. Yanlışlıkla bile kimseye Riddhima'yı sevdiğini söyleme. Onlar aşka olan inancını kaybeder. Artık kimse kimseye bir daha kalpten aşkından öleceğim demez.
Vansh abi!
Siyah?
Vansh abi!
Siyah. Siyah.
Vansh abi!
Siyah, sakin ol.
Abi ben yengemle konuşmak istiyorum. Onu görmek istiyorum. Nerede o?
Siyah. Benim için önemli olan şey senin iyileşmiş olman.
Nerede?
Bugün hayatımın en güzel günü canım.
Vansh abi, lütfen yengemi buraya çağır. Onunla konuşmak istiyorum. Hadi çağır onu. İşani, hadi yengemi çağır. Yenge!
Siyah. O hepimizi terk edip gitti canım. Sonsuza dek. Onun gerçeğini bilmiyorsun. Vansh abime ihanet etti.
Hayır. Bu doğru değil abi. Bütün gerçeği ben biliyorum lütfen. Tüm gerçeği. Bu eve gelen Riddhima'yla şimdiki Riddhima arasında dağlar kadar fark var abi. Casusluk yapmak için bu eve geldiğini biliyorum. Ama tüm gerçeği öğrendiğinde o sana aşık oldu. O hep sana sadık kaldı abi. Seni gerçekten seviyor.
Lütfen abi, onu bana getir.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Senin şu anki halinden bile Riddhima sorumlu. Ragini'nin ölümünde bile parmağı var.
Hayır, öyle bir şey yok. Bütün bunları Anupriya anne yaptı.
Siyah. Tamam, bunları sonra konuşuruz. Şimdi dinlen hadi.
Abi beni dinle. Gerçekleri söylemek istiyorum. Ragini'yi yengem kaçırmamıştı abi. Bu onun düşüncesi değildi. Ragini'yi kurtarmak istiyordu. Onu bu yüzden buradan alıp götürdü.
O casus Riddhima çoktan öldü Siyah. Bugün karşında duran Riddhima senin yengen, Vansh'ın karısı ve bu Riddhima geçmişini unuttu.
Ve Vansh abi, Riddhima yengem seni çok seviyor. Kimse seni onun sevdiği kadar sevemez. Hep seni düşündü. Abi lütfen git ve onu durdur. Gitmesine izin verme. Lütfen abi.
Egon'dan sağır ve kör olmuşsun Vansh. Ne doğruyu görebiliyorsun ne de yanlışı anlayabiliyorsun. Yanlışlıkla bile kimseye Riddhima'yı sevdiğini söyleme. Yoksa insanlar aşka olan inancını kaybeder.
Riddhima. Ridima'yı bulmalıyım. Beni bırakıp gidemez. Riddhima!
Aşk uçurtması güven ipliğine bağlıdır. Güven zayıfsa ipliğin kopması normaldir. Bayım, taksi boş mu?
Boş hanımefendi.
Gidelim.
Peki efendim.
Senin bu evinden, senin ailenden ve artık senden gidiyorum. Yanlışlıkla da olsa kimseye beni sevdiğini söyleme. İnsanlar aşka olan inancını kaybeder.
Nereye hanımefendi?
Havaalanına.
Riddhima! Riddhima dur!
Hayatımın en büyük kararını aldım. Doğru olan bu.
Riddhima lütfen beni bir kez dinle. Sen haklıydın Riddhima. Egomdan dolayı her şeyi görmezden geldim. Nefret gözlerime öyle bir çöktü ki sana sadece acı verdim. Özür dilerim.
Tüm bunların bize ne faydası var?
Riddhima, Siya kendine geldi.
Ne?
Evet Riddhima. Siya kendine geldi. Ve bana ilk ne dedi biliyor musun? Beni üzmek istemediğini söyledi. Sen hatalı değildin Riddhima. Ragini'yi benden kaçırdığın için pişmanlık duyuyordun ve onu geri getirmek için çok uğraştın. Riddhima, sen Ragini'yi kurtarmak istiyordun. Ben seni yanlış anladım. Sana inanmaktansa Kabir'e ve elimdeki delillere inandım. Her şeyde senin parmağın olduğuna inandım. Riddhima, sen defalarca söylemene rağmen ben sana hiç inanmadım. Benden uzağa gitme Riddhima. Yalvarırım. <laughs> Sakın gitme. Sen çok güçlüsün. Ben senin kadar değilim. Yerinde olsaydım paramparça olmuştum bile. Seni gerçekten çok üzdüm ve sen sessizce bunlara katlandın. Riddhima, kendi hayatını yaşamak için kimsenin desteğine ihtiyacın yok canım. Senin kimliğin benim adım değil. Sen kendinle bir bütünsün. Ama ben senin gibi değilim. Ben senin gibi değilim Riddhima. Nefes alabilmem için sana ihtiyacım var benim. Beni bırakma. Ben sensiz yaşayamam.
Bu gözyaşlarının sebebi benim. Üzüntülerinin sebebi benim. Sana söz veriyorum Riddhima, bundan sonra benim yanımda sadece mutluluktan ağlayacaksın. Seni o kadar mutlu edeceğim ki üzüntü ve acı sana dokunamayacak. Sadece bana bir şans ver. Lütfen. Riddhima, çok mutluyum. Artık aramızda yanlış anlama yok.
İkimiz de hatalar yaptık. Birbirimize olan güvenimiz güçlü olsaydı yanlış anlamalar asla olmazdı. Bugün birbirimize söz verelim. Ne olursa olsun asla güvenimiz kırılmayacak.
Söz veriyorum. Söz veriyorum Riddhima. Bugünden itibaren sevgimizin ve güvenimizin arasına hiçbir şey girmeyecek. Hiçbir şey.
ये प्यार है या फिर मुझको जुनून है तेरा, तेरे इश्क पे सबसे ज्यादा हक है मेरा। ये जिद है तो जिद सही, क्या पता, बस तू रहे हरदम मेरा। इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.